Aa.
Tam Milka. Bir saattir o ne lan? What is that?
<laughs> Biri kendini asmış kardeşim bir şey.
Okay, it's dark and red.
Ee, sen orada takıl, ben geliyorum.
Mita.
<clears throat> Mita mıydı? Mita.
Hello, my lady. Yep.
Aa!
Uh, no, no, no. Yeah, that's that's slightly problematic.
Korkmadım, korkmadım. Şakaydı.
Slightly.
Keyfi bağırdım. Yüzüme bak, hiç korkmuş gibi miyim? Arkamda ne var öyle? Arkamda bir şey var lan.
Ne?
Kız var değil mi arkamda?
Abi
Görüyor musun bak orada duruyor arkamda.
artık yok.
すっごく嬉しいよ。
Oh,
聞きたいことはた くさ んあると思うけど、ほら、見ての通りだよ。
no, me too.
私がこの特別な装置を作っ
Diyor.
That's uh, slightly problematic.
Yeni kıyafet önemli.
Mila,
Ay. Oğlum bak gelme peşime.
あ、そうだった。
honest. Yeah.
反射をつけるのを忘れてた。ほら、これで反射するよ。あ、そういえば 前は反射が何なのかさえ知らなかった。
Oh, yeah.
そ の時に覗いてたの。
No, hell no.
No, polis. <laughs> Polis ya.
<laughs> N S A no, C I A no.
Sapığımız var ya. Olsun yani, uygulama da olsa sapığımız var. Önemli.
Olmamasından iyidir ya.
Olmamasından iyidir.
私に似合うかな。
Allah bok gibi oldu ya.
待って。
Porno.
Allah.
あ、
What the?
何これ、子猫？
<laughs> Ben korku filmi daha iyi yani.
見て。
Le Juice. Oh, hell yeah.
ねえねえ、
Oh no, <laughs> no, polizia, no.
No. No polis
今だ。
No, porco Dio.
ya.
Hadi lan puttana.
Ananı.
What the hell?
ジュース飲む？
Sihir yaptı. Yes. I don't give a fuck. I'll drink it.
<laughs> Kanka biz, biz yani kötü bir şey yaptık ama <laughs> ne yaptık emin değilim.
Telefon Hı. Yep. E, muhtemelen muhtemelen kanka ama yani ben içerim yani, hani denerim yani, denemeyi severim. <laughs> Denerim kanka.
二人で写真を撮らない？
Let's take a picture. Ya ben var ya kadınların ciğerini bilirim bakın. Yaz.
見て。
Vallahi güzeldi. Teşekkürler. Güzeldi, iyiydi.
I'm leaving.
<laughs>
あ、まだダメ。後にしよう。しばらくはこのまま家にいようよ。
<laughs> Smart, very smart. Why is there an electrical panel here? Ever in a game before?
まず第一に、私たちはゲームの中にいるよ。だから、どうしてって聞くの は意味のないことなの。
Yani yani.
でもね、ブレ ーカーは実身の世界に基づいて作られてるんだから。
Yani salak salak sorular sorma. Heh, yani işte hani falan filan. Ne, ne Hazreti Musa ne dedi?
Yeah, yeah. Physical explanation.
Ele falan filan.
Denizi ortadan yarayım mı? Yeah, yeah, aynen öyle.
Neydi lan o, nasıl da? Ha, Firavun ne dedi? Hazreti Musa ne diyordu? Falan filan. Ne oldu? Müzayyen oldu.
Aa, ay.
<laughs> Peki abi, devam ediyorum. Yani bu niye Wedding Ring'le devam ediyoruz onu tam anlayamadım ama. E zaten içeride elin az
お腹空いてる？一緒に料理しない？
Bu da insan eti herhalde kanka. Az önce hani Dead Juice içtik, şimdi insan eti.
こっち、人参をお願い。
Sucuk sucuk. Hmm, Name sucuk.
Bu da yapmam gerekiyor. Hayda. Kaçış rotası.
Why?
Şunu alalım, yine silah olur da. Şimdi kanka ha şimdi kader anı.
Aa, skizoid.
Kader anı. Şimdi makası gö- geri mi götüreceğiz yoksa vent, ventin içinden mi ilerleyeceğiz?
Opsiyonu var mı?
Var yani çıktığına göre. Ha yok şey.
Aa, yok ya, onu açıyorsun.
Aa, hamam böceği.
Hmm.
Aa.
Chuck, Chuck, of course Chuck.
Ashley mi? Ne alaka?
Oh no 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 no. Porco Dio no.
Polizia no.
Yo, why use scissors? That's a good question.
ハサミとナイフ？
The first one.
確かにナイフでソースの袋を開けることもできたけど、君が戻ってくるまでの間に食卓の準備を終えておきたかったの。私、サプライズが大好きなんだ。準 備もすぐに 終わったよ。
Ya ama tatlı kanka bu ya.
<laughs>
Ama tatlı yani. Olmaz ki böyle. Sonra da öldürecek işte bizi böyle salak gibi. Ben böcek gördüm ve sevmem yani böcek. Onu söyleyeyim de önce git böcekleri temizle beni seviyorsan. Teşekkürler.
私は本物だよ、バカ。
Aha.
Aha.
Test ediyor, kızdı bize. Kanka kızdı, her an öldürebilir.
もう全部食べたの？私の分は全然減らないよ。
Ee, seninkini yiyemem, kusura bakma.
Evet bak her yerimiz her yerimiz aşklandı. Mal olduk amına koyayım. What the hell is going on?
Ana.
Senin böyle.
Yep. Aha. Aha banyoya götürüyor. <laughs> Sike.
Kanka önce alkol verdi, sonra yeme, sonra mantar yedirdi.
Abi, e, aynen aynen.
Şimdi de şimdi de Xanax.
Ne Allah'a emanet.
Ya. Sex and Drugs and Rock'n'Roll. Hmm. İyiyim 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 iyiyim.
私 たちはゲームの中にいるんだよ。
<laughs> Tamam.
ここでは何もかもがずっとシンプルなの。ちょっと頑張っただけでとっても大きな成果が得ら
Şimpırı.
Şimdi
れるんだ。
Abi. Ha. Abi.
let's go. I love you.
Aa, banyodan çıktık. Salona geldik kanka, onu fark ettin mi? Banyo yatak odası vardı.
Oh yes. O da kayboldu. Yep, yep, yep. Yep, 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 yep. Yep, that's a change room. Ah, we can no longer go back. You can go back. You were dead. No.
No.
Oh, Billie Eilish help.
No.
<laughs> Uh-huh.
Ama daha güzel olmuş lan böyle bir.
Shit, T V. Nice. Neyse.
Abi tabii ki de konsol ya. PlayStation iki yani.
Mario Kart'ta eline vardı bu. Ha, olsun.
<laughs> Kanki sanki dövüş oyunu daha iyi gibi ama. Bilemedim.
Yeah, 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 yeah. Fight, fighter. Mortal Kombat, let's go.
Yapma.
<laughs> Porco Dio, no. Polizia, no.
これじゃつまんないよ。
Polizia no. Ah, ah, vurma, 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 vurma.
<laughs> Stop choking, though. Stop choking.
さてと、これ で終わり。
Oğlum kafama zıplıyor, ne yapıyor?
運命に頼ってみてもいいよ。君の、本当に
<laughs>
Nice, nice.
すごいよ。その指使いが最高。
Tabii tabii çok iyi parmakları.
別のゲームでもやってみる？それともここで。あ
Kanka penguen de o otistik penguenler.
Aynen, aynen, aynen. Penguen'de de eline vardı şey. Ya.
Hayır. E beraber kaldık lan.
あ、いち対いち。
What the? Kazanan olur go. Nice, nice. Nice, nice, nice. Yes. Ease.
Ya. Anlamadım, sen anladın mı? <laughs> Sinirler bozuldu.
<laughs> Nope. <laughs>
Peki.
つ
Uh, yeah, yeah.
Bir ses geliyor.
O ses ne abi?
Ne?
Oğlum ses geliyor lan.
Yes, onu...
Dolaptan molaptan.
Aa hayır. Hayır hayır hayır.
Ne hayır?
Ne sesi kanka? Ne, ne sesi?
Tangur tungur dolap, dolap.
Nasıl bir ses?
Sanki böyle biri dolabın içindeymiş de kapağı vuruyormuş gibi.
Aa, <laughs> onu ben duymuyorum ama.
Duydun mu?
<laughs> Shit.
Senden mi geliyor?
Ha duyuyorum şimdi. Oğlum. No no no. Yes.
Duydun değil mi?
Yes yes. Yedik biz de neyse. Sorun yok.
Evet.
Just like real life.
Hayır.
次は君だよ。
Aha. Ha?
Aha!
We lost.
Bak dedim sana dolaptan ses geliyor diye.
音？
Hadi.
Yep yep.
何の音？何も聞こえなかったよ。どんな音だったの？でもそこには誰もいないよ。
Yeah.
Allah.
どうしてまただ。
Allah. Ben bu tarafa doğru şey yapsam.
<laughs>
Bye.
You ain't going nowhere. You can never leave. You can never leave.
<laughs>
You can never leave. You can never leave. Porco Dio, porco la. Yep, yep, yep. Aynen, aynen.
何するの？そこは私の下着。
Ne güzel işte. <laughs> Benim kız arkadaşım var.
わかった。ま たか。中身が気になるんでしょ。
Nişanlı var.
それなら今すぐに確かめてみなよ。
Aha.
No, hell no.
Evet, başladık nişanlı.
Uh, hell no.
Aha. Turn off radio.
Yep.
Abi radio güzel bir şey ya.
Turn the radio on. That's a song. Hide, hide inside.
Aha, play.
Wanna suck?
Okey, nerede? Radyo nerede? Hadi başlasın, ben korku oyunlarında hiç korkmam. Aha.
Uh,
Aha! Gördün mü?
no? What?
İçeride, içeride bir şeylere koşturuyor.
What happened?
Şey yaptık. Someone was here. Neyse.
Oğlum o ses ne amına koyayım? Ses ne abi?
O ses müzik kardeşim. Oğlum el var orada bir tane değil mi? Aa, fener verdi bize.
Ne? Çık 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 çık.
Mika mıydı kızın ismi neydi? Mito muydu? Aa.
Tam Milka. Bir saattir o ne lan? What is that?
<laughs> Biri kendini asmış kardeşim içeri.
Okay, it's dark and red.
Ee, sen orada takıl, ben geliyorum.
Mita.
<clears throat> Mita mıydı?
Mita.
Hello, my lady. Yep.
Aa!
Uh, no, no, yeah, that's that's slightly problematic.
Korkmadım, korkmadım. Şakaydı.
Slightly.
Keyfi bağırdım. Yüzüme bak, hiç korkmuş gibi miyim? Arkamda ne var öyle? Arkamda bir şey var lan.
Ne?
Kız var değil mi arkamda?
Abi
Görüyor musun bak orada duruyor arkamda.
artık yok.
Are you scared? Are you scared?
Amına
No, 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 not at all. I'm... Abi.
koyayım. No. No, I'm not.
I'm not. Eee... Eee...
I think those are fingers.
Eee...
I think.
A bunch of fingers. Yeah. Okay. I'm not.
Are you scared? Me scared? I don't think so. I don't think so.
Ee,
Is that is that Mita?
yep, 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 yep.
Mita mo?
Evet.
Go to her. Walk to her.
Ee, yüzü değişti. Eline de bıçak aldı kanka.
I think that's a knife.
Korkacağım, korkacağımı sandı ama ben bir erkek arkadaş.
No problem. No problem.
Erkek o...
Nope. Nope. Come here. Exactly.
<clears throat>
Exactly.
Burada da bıçak var. Ben de kendimi savunabilirim.
Erkek adam.
Erkek adam korkmaz. Tabii.
Bıçaktan korksaydık savaşa gitmezdik abi.
Tabii tabii tabii. <laughs>
Yeah. <laughs> Uh-huh.
Aa, Mita'nın bacakları. Şey, en
Ah, that looks a little bugged out.
find find what?
Slightly.
Find what?
Find her. Find Mita.
Find me diyor. Ha, tamam, burada tamam. Bacaklarım burada. Ama vücudun üst kısmı nerede bilmiyorum. Şuradan doğru bir ufak bir bakış ekleyeyim. Tamam, burada değil. Ya işte zaten üç tane oda var. Nerede olabilirsin göt? Buradasın işte.
Değil mi? Exactly.
Yani değil misin?
Uh-huh.
Şu ha şey mi? Şu bana play yazan yerden mi girmem gerekiyor?
Oh,
Acaba? Hani şey mod.
I don't know.
Bence oraya gidiyorum. Gardıroptan.
Oraya yürüdü, buraya girdi probably. Let's see.
Yes, I wanna, I wanna play.
Let me see, let me see. Let me go, let me go.
Find me diyor. Ha şey.
Giremiyor mu oradan içeri?
Yok, giremiyorum ben.
Okay.
Bir de saklanıyor diye.
Aha.
Ee, <laughs> konuşabilir miyiz?
Ne oldu? Bir şey, bir şey mi oldu? Karnım mı ağrıyor?
Onun.
<laughs>
What the?
Biliyordum amına koyayım ya. İşte refleks oldu artık. Sürekli arkama dönüp dönüp bakıyorum. O ne orada? Bir şeyler parlıyor. Aa, bacaklar. En, <laughs> en sevdiğim bacaklar. <laughs> Follow me to lava party.
<laughs>
Ya zaten gideceğim üç oda var. Tamam, anladım ya.
Uh, big power.
Ee,
Big leg muscles.
<laughs> Aa, anahtar. Go to the basement.
The
Aa. Oğlum bu şey basement'ın aynısı lan. Seninle oynadığımız oyun neydi? Neydi o oyun? Uğur Baba ben sen oynadık.
which one? Uh,
Visage, Visage. Merhaba.
this is oh that was horrendous. Yeah. Mita?
どのようにこの場所へ？